Herkese merhaba. Ee, ya bilmiyorum bunları söylemek doğru mu ama istiyorum ki artık her şeyi paylaşalım. Böyle her şeyi paylaşmıyoruz diye sanılmasın ki oyuncuların hayatı günlük gülistanlık. Ee, saat şu an üç buçuk ve ben sabah yediden beri setteyim. Sabahın altı buçuğunda bir tane araba geliyor beni al. Bir tane Vito geliyor. Arkaya böyle bir kahvaltı hazırlamışlar. İçinde hindi füme var. Ben hayatım boyunca hindi füme yememiş bir insanım ve bana bu sorulmuyor. Bilmiyorum bu dizileri izliyor musunuz, izlemiyor musunuz ama size yemin ediyorum. Bugün sahne gereği bu benim dördüncü kostüm değiştirmem bugün. Böyle sahneyi oynuyorum. Hocadan bir ses geliyor işte kestik diye. Sonra kalkıp diyor ki harikaydı, çok beğendim. Ee, bir tekrar daha alacağız. İşte süt olmadığı için buradaki kahveyi içemiyorum. Dışarıdan sipariş veriyorum. Şu an kahvem ne zaman gelecek size yemin ederim bilmiyorum. Sahneniz bitti sizin, sizi karavana alalım. Böyle hemen ötekileştirme. Onların hepsi hala orada mesela. Çalışıyorlar, beraberler ama sen şu an karavanında tek başına yalnızsın. Ve karavanda şu an klima açık. Ben hayatım boyunca klima kullanmadım. Şu an hasta olma riskiyle. Size yemin ederim karşı karşıyayım. Haftada bir gün repo günüm oluyor mesela. <laughs> Umarım dinlendiğimi düşünmüyorsunuzdur. Etkinlik oluyor. Kuaföre gidiyor. Çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Herkese özür dilerim.